Fazla Minecraft oynadım. Biraz arabalara bakayım ya. Araba fiyatları neler olmuş acaba? Hemen şöyle bakalım. Araba.com.tr Tamamdır, girdik. Abi!
Oh, doydum. Sağ ol yenge, ellerine sağlık.
Abi!
Efendim Keltoş.
Abi gel gel. Araba fiyatlarına bakıyorum. Gel beraber bakalım.
Dur geliyorum, bekle. Heh, açtın mı siteyi?
Açtım açtım. Araba.com'u açtım, gel.
Oha oğlum ya, bu fiyatlar ne böyle? Bu kadar zam mı geldi gerçekten?
Abi 800 bin lira yazıyor. Bu ne ya? Allah Allah, ne oluyor?
Ya bir tane Mercedes nasıl 800 bin olur ya? Çık ben bakacağım. Şöyle arabam.com enter. Tamam, bas tuşa.
Oha!
Oha! Oha, BMW'ye 2 milyon yazmışlar oğlum. Nasıl alacağız lan biz bunu?
Abi bunlar manyak ha. Vallahi manyağın önünde gider bunlar ya. Neyse neyse, arabayı boş ver şimdilik. Evimizi aldık zaten, o bize yeter.
Harbiden ya, evi aldık, arabayı almasak da olur. Boş ver, ne yapacağız sanki, motor var.
Haydi of ya.
Aa, gerçi Sakar bizim araba var da çalışmıyor bizim arabaya. Satak onu bence.
Abi harbiden satarım ya. Neyse neyse. O arkadaşlar siz de buradaydınız.
Lan!
Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok iyiyim arkadaşlar. Bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi Bay Doktor'la ne yapacağız abi?
Ya onu bunu boş ver. Araba yok oğlum, arabayı çalmışlar, şuraya bak.
Araba. Anne.
Oha, araba gitmiş oğlum. Kim çal? Bu ne lan böyle?
Ana.
Ana. Bu ne lan Sakar?
Bu ne lan? Eve benziyor.
Çalışma masası diyor. Bir tane kırmızı, kırmızı elmas, pembe elmas, yeşil elmas, turuncu elmas, mavi elmas, bildiğimiz elmas. Bu ne lan böyle?
Oğlum ne oluyor lan? Bu ne lan böyle? Kim yaptı lan bunu?
Bunu var ya kesin yine Mahmut yaptı, ben sana söyleyeyim. Hep Mahmut'un işleri bunlar.
Allah Allah, gel bakalım abi. Bu arada arkadaşlar siz de videomuza buradan abone olmayı ve arkadaşlar like atmayı, bir de arkadaşlar bildirimleri açmayı unutmayın. Siz bunları yaptıkça arkadaşlar Sakar Bebek ailesi 100.000 abone arkadaşlar daha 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 üstüne çıkacak. Neyse hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar gidelim de şuna bir bakalım ya. Bu neymiş neymiş.
Ya Sakar biz buraya geldik de ne yapacağız oğlum böyle? Bu elmasları nereden bulacağız biz?
Abi buna ne işe yaradığını öğrenmemiz lazım ya. Köylülere bir soralım ya. Şurada köylü var.
Harbiden lan, gel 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 soralım şuna. Bu kesin görmüştür var ya, bak bu kesin görmüştür.
La köylü, buradaki bu ne lan böyle tabloya benzer bir şey var. Bu ne?
Ana la o evi yapanı satın alıyor.
Ne?
Ne?
O evi yapan satın mı alıyor?
Ana hele o evi yapıyorsun ya, elmasları birleştiriyorsun, o evin sahibi oluyorsun. Onun ismi Rengarenk ev.
Allah Allah.
Rengarenk ev.
Oha çok iyi lan Sakar, bunu yaparız lan biz, ikinci evimiz olur.
Allah Allah.
Oh yeah, paraya para demeyeceğiz, zengin olacağız.
Abi benim aklımda bir şey var aslında.
<laughs> Ne var senin aklında?
Bizde normal diamond var ya.
Evet, normal diamond var şu an bizde.
Abi normal diamondla boyayı karıştırıp içine alsak acaba oraya karışır mı?
Ya Sakar saçma sapan konuşma ya. Nasıl karıştıracağız, rengini değiştireceğiz?
Bu elmasları nereden bulacağız?
Aa, Buldum. Lan gidip boya alsak elması boyarız. <laughs>
Aa, ama abi nasıl boyayacağız ki? Boyamayı bilmiyoruz.
Ya Sakar bir tane çok kolay bak. Bir tane şey koyacağız böyle. Şu demir gibi hazne koyacağız böyle. Onun içine boya katacağız. Sonra elması atacağız. Sonra renkli elmas olacak.
Aa doğru. O zaman boya bulmamız lazım. Gel bir Mahmutlara soralım. Belki onlarda boya vardır.
Tamam hadi yürü bakalım.
Allah'ım arkadaşlar ya, neyle uğraştıklarımıza. Of ya arkadaşlar, neyle uğraştığımıza bakın ya. Neyse gidelim bakalım. Of ya Mahmut, bu arada dikkatli olun ha. Bu tehlikeli olabilir.
Ana ne tehlikesi la, yapmaya çalışıyorsunuz tehlikeli diyorsunuz.
<laughs> Köylü de anladı Sakar bizim yapmaya çalıştığımızı.
Allah Allah. Abi bu tarlalar büyümüş, tarlalar toplasak mı?
Tarlaları ben toplarım, dur bekle.
Ben de toplayayım bari, yardım edeyim sana, dur.
Hop hop.
Of arkadaşlar ya, sizce arkadaşlar o evi yapmalı mıyız yoksa yapmamalı mıyız arkadaşlar? Bugün normalde Luna Park'a gidecektik. Vallahi araba alıp gidecektik de arabamız çalınmış. Bugün gidemiyoruz demek ki.
Yeter Sakar ya, her gün her gün Luna Park ne böyle oğlum? Çalışmamız lazım, iş yapmamız lazım bizim.
Tamam ya, evi yapalım evi. Neyse arkadaşlar gidelim şu Mahmut'a soralım. Mahmut şuradaydı. Aha bak orada duruyor lan, Mahmut'un tipe bak lan abi. <laughs> Yine kıyafet giymiş.
Tamam Mahmut ne yapıyorsun orada? <laughs>
<laughs> Mahmut ne yapıyorsun lan sen orada?
Ana iyiyim, sen ne yapıyorsun?
Ben deyim, ben deyim. Biz sana bir şey sormaya geldik ya. Bizim evimizin önünde bir tane tabloya benzer bir ev var, rengarenk. Onu sen mi koydun?
Hele ben koydum.
Vallahi ben biliyordum.
Nasıl sen koydun ya? Ulan Mahmut, ulan Mahmut.
<laughs>
Bak 443. Mahmut'sun ama her şeyi yapıyorsun ya. Bir tek sen farklısın lan, bir tek sen farklısın.
Ana la ben en farklılarından bir tanesiyim, zengin oldum. Sizlere güzel bir hediye yaptım. O hediye yaparsanız güzel bir hediyeye sahip olursunuz.
Nasıl yani ya?
Abi diyor ki o gördüğün rengarenk ev var ya.
Evet.
Onu yaparsak bize çok güzel bir ev verecekmiş.
Allah Allah, bize güzel bir ev vereceksin ha. Ulan Mahmut seni yerim ha.
Ana hele ev vereceğim. Burada yanımdaki korumalarım.
Uy, korumalardan vereceksin.
Ana yok la, benim korumalarım beni koruyorlar.
Ya korumana başlatma, hepsini kafasına sıkarım Mahmut ha.
Ana niye koruyor la, niye yapma la?
Tamam yapmayacağım ya, Allah Allah. Sakar yürü gidelim, Mahmut beni çıldırtıyor.
Dur dur, şuradan elmas var mı bakalım bir? Aha elmas var, tamamdır. Mahmut ben bundan biraz aldım ödülden, tamam mı?
Ana tamam la, hadi gidin.
Hadi gidelim abi ya.
Ay Keltoş bende vardı elmas ya. Ne yapıyorsun elmas sen?
Abi boş ver boş ver, cebimizde kalsın. Harçlık harçlık.
<laughs> Aynen Sakar, tam bir dızcı oldun ha, şuna bak ya.
Abi şimdi bizim gidip boya bulmamız lazım.
<laughs>
Nerede bulacağız?
Dur dur, boya işi bende. Ben gideceğim. Şu ileride bir tane market vardı, oradan alıp geleceğim. Sen eve git, ben geliyorum.
Tamam tamam, ben de şöyle yapıyorum. Hadi bakalım arkadaşlar, şöyle etraflara bakalım, belki boya vardır. Aa kırmızı boyayı buldum abi, gel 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 gel.
Tamam sen kırmızıyı bul, diğerleri bende.
Tamamdır. Neyse arkadaşlar. Aha sarıyı da buldum. Tamamdır, sarıyı da bulduk arkadaşlar. Sarı çiçekleri hemen şöyle boyaya çevirelim. Tamamdır. Yellow boya. Daha sonra red boya. Tamamdır arkadaşlar. Kırmızıyla sarı boyamız oldu. Bu arada arkadaşlar siz de böyle videolardan daha fazla gelmesini istiyorsanız kesinlikle arkadaşlar videomuzu beğenin. Daha sonra arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açın. Bunları yaptıkça arkadaşlar Sakar Bebek ailesi büyümeye devam edecek. Hadi bakalım. Şöyle gidelim, daha fazla boya lazım. Bize pembe lazım. Pembe pembe. Golem kardeş pembe boya gördün mü?
Hayır görmedim.
Tamam abi. Ha, gidelim bakalım. Lan Mahmut pembe boya gördün mü?
Anne görmedim la.
Tamam. Sen gördün mü? Yok görmedim. Ha, sen de görmedin. Şöyle gidelim. Şunlar acaba rengini karıştırsam olur mu? Saçmalama Sakar bebek ne olur ya. Neyse neyse. Şimdi şunları yapalım. Bizde sarı boyayla kırmızı boya vardı. Sarıyı nereye atalım? Sarı. Aa bu turuncu ama. Aa sarı. Bu sarı mı lan? Yeşil mi?
Sakar ben geldim, ben geldim. Neredesin?
Evdeyim ben ya, bunları yapıyorum. Kırmızıyı buraya.
Tamam geliyorum.
Kırmızı bu.
Bütün buraları aldım galiba.
Tamamdır. Yeşil nerede lan? Bu sarı. Bu sarıyı buraya atıyoruz. Tamamdır. Başka ne kaldı? Turkuaz, mor, mavi. Aa, bu normal mavi. Bunu buraya atak.
Geldim geldim Sakar. Bak bir sürü renk buldum.
Nereden buldun onları sen?
Satın aldım.
Abi ya niye para veriyorsun? Niye para veriyorsun ya?
Ya Sakar ne yapalım, evi alacağız oğlum ya. Bir de bununla mı uğraşalım? Hadi çabuk ol. Hangilerine koyacağım?
Abi vallahi bilmiyorum. Bana ver, bana ver. Ben halledeceğim. Bana ver.
Tamam bir dakika dur, ben koyarım. Kırmızıyı koydun mu?
Ben koyacağım, ver.
Ya of tamam, yarısı senin yarısı benim.
Tamam ver.
Al bunu yarısı. Diğer yarısı da bende.
Ben yeşili koydum. Yok. Sarıyı koydum. Bir de kırmızıyı koydum. Turuncu burada.
Tamam bende pembe var.
Turuncu. Attım turuncuyu.
Pembeyi koyuyorum.
Pembeyi koy. Başka.
Tamam koydum.
Aa mor var. Moru koyalım. Tamam mor da koyduk. Yeşil var bende. Yeşili de koyalım. Tamam yeşili de koyduk. Abi bu rengi nereden bulacağız?
Aa, o renk bende var, o çiyan çiyan, bak o çiyan rengi.
Lapis rengi bu, lapis lapis.
Ha pardon lapismiş ya. Buraya koyuyoruz değil mi?
He.
Koydum tamamdır.
Tamam.
Bitti galiba.
Hadi gidelim Mahmut'tan da kapı alalım. Daha sonra bitiriyoruz abi.
Tamamdır hadi bakalım.
Hadi bakalım arkadaşlar, gidelim Mahmut'tan kapımızı alalım. Daha sonra arkadaşlar. Bakalım bakalım bu ev neymiş ya. Çok merak ettim ha.
Ne merak ettim Sakar, böyle rengarenk ev varsa var ya oğlum yaşadık lan. <laughs>
Arkadaşlar rengarenk ev diye bir şey var mı? Onu da yorumlarda belirtin ya. İlk defa duyuyorum ben.
Tamam.
Mahmut nerede lan?
Şimdi nerede lan Mahmut? Lan nereye geldik biz?
Ya.
Kafam karıştı benim ya.
<laughs> Abi koşma ya, ben yürüyorum bak, ne güzel yürüyorum rahat rahat.
Gel gel gel.
Oh oh.
Tamam ya, elimizi hızlı tut. Tekrar alacağız burayı. Elimizi hızlı tutalım diye dedim ben Sakar ya.
Olsun olsun. Lan sen ne yapıyorsun lan burada?
Anne merhaba, okulu soydum.
Abi.
Bu kim lan? Okulu mu soymuş?
He.
Sen okulu mu soydun lan?
Anne hele okulu soydum ve buraya girdi.
Okulu kimse soyamaz.
Bir dakika. Buraya da bakalım.
Tamamdır, bu da öldü. Sakar adam öldü.
Abi buraya bak. Buraya da soymuş.
Bakayım. <gasps> Okulu soymuş. Ulan manyak mısın sen köylü ya? Allah'ım yarabbim, okul soyulur mu hiç?
Allah'ım yarabbim ya. <laughs> Arkadaşlar ilk defa oğlu soyarıyordum. <laughs> Neyse. Mahmut sana bir şey diyeceğiz. Bize kapıya ihtiyacımız var. Böyle mavi. Nasıl bir şey vardı abi?
Vallahi Sakar hatırlamıyorum ki. Normal kapıyı da mı herhalde ya?
He, siyah bir kapı işte.
Anne tamamdır, ben size kapıyı vereceğim. 5 dakika sonra buraya gelin.
Ya 5 dakika yok yok.
Ya ne 5 dakikası, biz şimdi istiyoruz Mahmut ya.
Anne tamam ya, alın ya, bir oyalayayım dedim de olmuyordu ya, al.
Ver, ver lan ver.
Tamamdır Mahmut. Hadi bakalım abi. Kapıyı da aldığımıza göre şimdi gidebiliriz. Hadi bakalım arkadaşlar, bunu tamamladık. Şimdi gidelim şu evimizi alalım ya. Niye vuruyorsun ya bana? Kafana burnunu kırarım ha.
<laughs> Aa dur lan dur, game mode'daymış.
Ya niye vuruyorsun ya bana?
Ya keltoşuna vurdum ya, gel bir daha vurayım.
Kafana burnunu kırarım.
Oha bana karşılık veriyor.
Ağzını burnunu kırarım ben.
Bana karşılık veriyor. Gel lan buraya, hep tek tek çıkacağız seninle. Gel lan buraya. Kafanı gözünü kıracağım Sakar.
Anne kavga var la, kavga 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 Allah.
Kafandan. Susun lan köylüler. Bir iki kavga ettirmediniz ya.
Gel ağzını burnunu kırarım ben.
Gel lan buraya Sakar. Gel.
Gel buraya al.
Sen bittin oğlum. Sen bittin oğlum. Gel buraya gel. Bıçak çekeceğim. Gel lan buraya, bıçaklayacağım seni. Gel buraya, bıçaklayacağım seni. Hop. Allah bıçağım saplandı kara.
Al.
Bıçağım saplandı.
Senin.
Hayır. Allah.
Ağzını burnunu kırarım.
Aa, tamam. Ya tamam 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 tamam.
<laughs> Gel buraya.
<laughs> Ulan Sakar yapacağın işi senin ya. Tamam dur dur bekle. Bıçaklama beni. Hayır.
Tamam tamam. Hadi gel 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 gidelim ya.
Uzak dur benden.
Gidelim bakalım arkadaşlar. Artık gidelim şu kapımızı bırakalım.
Geliyorum.
Vallahi çok merak ediyorum. Allah.
Let's go let's go let's go let's go.
Abi bu arada yarın bizim evimize çok güzel bir misafirimiz geliyor arkadaşlar.
Arkandayım. Koş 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 koş.
Siz de merak edin.
Hadi bakayım yarın göreceğiz. Bu kapıyı da buraya atacağız.
Hadi bakalım.
Aha şu kolu indireceksin galiba. Kolu indir, kolu indir.
1, 2, 3. Ha nerede? Ev nerede?
Ha? Bu ne lan böyle? Kağıt çıktı. İçinde de gizli geçidi bul yazıyor.
Ya giremiyor. <laughs>
Dur Sakar ya, gizli geçit gibi bir şey olması lazım burada. Nereye koydular lan acaba? Şu yerlere falan vuralım.
Vur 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 vur.
Nerede olabilir acaba bu?
Burada değil. Burada da değil.
Nerede lan gizli geçit? Aa, oha!
Aa! Abi gizli geçit açıldı. Gel gel gel. Abi? Nerede lan bu abi? Neyse hemen telefon aramam lazım.
Şöyle 11, 14, 13, 0, 5, 38 tamamdır. 1, 2, 3. Abi! Abi ne? Arkadaşlar açmıyor. Neyse tamamdır. Galiba bir yere gitti neyse tamamdır. Ben tek başıma girelim buraya. Hadi bakalım girelim hemen arkadaşlar şöyle. Aa, burada iki tane yatak var. Burası neresi böyle? Elmastan bir yere geldim arkadaşlar, çok saçma. Neyse devam edelim bakalım. Şöyle. Aha orada bir bıçak gördüm. Bıçağı alacağım. Tamamdır, bıçağımızı aldık. Aha burada bir tane daha bıçak var. Şöyle hop tamamdır. Oy. Bıçağa bak be. Neyse devam edelim. Aha Mahmut abi ya.
Anneyim sen ne yapıyorsun? Demin gelmedin mi lan sen?
He geldi.
Niye bir daha geldin?
Anne sana ne la? Neyse hemen arkadaşlar şuralarımızı açalım bakın kapımızı. Şöyle. Bir bu. Bu. Daha sonra arkadaşlar bu, bu, bu. Allah. Yanlış yaptım ya. Burası. Böyle. Bir dakika. Nasıldı ya arkadaşlar ya, unuttum. Böyle, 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 böyle. Allah be. Şöyle. 1, 2, 3, 4. Aa, burası, burası ve burası. Açtım arkadaşlar. Tamamdır. Hadi bakalım. Şöyle aha sandık var arkadaşlar ve yılbaşı ağacı var. Hemen devam edelim şöyle. Oo, silahlara bak. Çat. Çat, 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 çat. Allah bana çarptılar. Oo, bir dakika şurada sniper var. Boom. Tamamdır. Kerem komiserin silahı da var. Pat. Pat. Tamamdır arkadaşlar, çok güzel, çok güzel. Burada ne var? Aha bir tane arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir çorba çekicine benzer bir şey buldum. Şöyle hop.
Bu. Oy, ne güzelmiş lan bu. Çoğunun hepinizi öldürürüm lan. Geber lan sen de. Allah sana.
Ne güzelmiş böyle arkadaşlar bu ya. Neyse hadi bakalım. Şimdi gidelim şuraya açalım hemen. Şöyle hop. Bir dakika, bura değil, bura değil. Burası. Burası. Böyle. Allah be. Aynısı galiba arkadaşlar. Evet evet aynısı. Böyle böyle. Daha sonra burası burası. Ve arkadaşlar burası tamamdır. Açtık burayı da. Hemen devam edelim. Ay şifreyi koymuş ya. Enayiye bak. Aha oyuncak yeri bulduk. Burayı ellemeyeceğim ya. Çocuklara oyuncaklarını karışmam. Neyse arkadaşlar. Galiba bu kadarcık. Neyse gençler. Bu videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız like atmayı arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve bay bay.